Fenerbahçe, Kerem Aktürkoğlu transferini bitirmeye kararlı. 22. 5 artı 2,5 milyon euroluk teklifini 18 milyon euro artı bonus şeklinde güncelleyen Sarı Lacivertliler, Benfica'dan ret cevabı almıştı. Fenerbahçe'den yeni teklif, Portekiz basını, Fenerbahçe'nin düşürdüğü teklifi Benfica'nın yarım saat içinde reddettiğini yazmıştı. Bunun üzerine Sarı Lacivertliler, Kerem için Portekiz temsilcisine yaptığı teklifi güncelledi. Rakam güncellendi. Sabahta yer alan habere göre Fenerbahçe'nin yeni teklifi 20 milyon euro artı bonus şeklinde oldu. Benfica'nın ise henüz bu teklife cevap vermediği bildirildi. Ali Koç dün yaptığı açıklamada iki kanat transferi yapacaklarını bildirmişti. Kerem Aktürkoğlu ise Benfica'nın dün oynadığı Estrela maçına yedek kulübesinde başlamış ve süre alamamıştı.